Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Scrap Mechanic Survival videosuyla karşınızdayım. Bir önceki bölümde hatırlayacağımız üzere size yaşlı takasçı amcanın nerede olduğunu ve nasıl onunla takas yapabileceğinizi göstermiştim. Şimdi bildiğiniz gibi takasçı amcaya biz gittik abi, baktık. Ee, bizim patates silahı alabilmemiz için öncelikle ihtiyacımız olan şeyler böğürtlen tankı, ki böğürtlenlerimizi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi portakal ve böğürtlenlerimizi aldık. Fakat şimdilik bekleteceğim. Çünkü bekletmemin sebebi gidip ilk önce bir tane kurtarılmayı bekleyen bir amca bulmamız gerekiyor. Ve ben bu amcayı buldum arkadaşlar. Size zaten bir önceki bölümde nasıl bulmanız, bulabileceğinizden bahsetmiştim. Bu bölümde de bahsedeyim. İhtiyacınız olan bu amcaları şu, şu, şu yollarla bulabilirsiniz. Zaten tek bildiğim bir yol var ve o da sanırım başka yol yok bildiğim kadarıyla. Şöyle ki etrafta yanmış ağaçların olduğu arazi bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Yanmış ağaçların olduğu araziyi buluyorsunuz. İçerisine girip biraz geziyorsunuz ve içeride sizin bir adet e, kamp gibi bir yer bulmanız gerekiyor. Kamplarda genelde tepeciklerin arasında oluyor. İki tane tepenin arasında küçük bir çukur içerisinde kamp oluyor. Yaşlı adamları da orada bulabiliyorsunuz. Kıstırılmış olan adamları. Şimdi ben bir tane buldum arkadaşlar. Yanan bir ormanda bir tane buldum. Fakat hiç ellemedim. Size nerede bulduğumu göstermek için. Şimdi öncelikle oraya gidebilmek için buradan gitmek gerekiyor. İnşallah yolu şaşırmam. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane yanan arazi var fakat orada kamp alanı yok. Ben kamp alanı bulamadım. Orası zaten küçük bir yanan ormanlık arazi. Bu arada bizim aracımızın benzini azalmış. Evet, on beş tane kalmış. Şuradan dört tane alalım. Şunları şuraya döşeyelim. Tamam, en azından kafam rahat eder. Çünkü yoldayken benzinin biterse ve arkamdan beni robotlar kovalıyorsa işim biter abi. İşim direkt biter. Yani asıl amacımız arkadaşlar bu bölümde patates silahını elde etmek. Patates silahı olmadan yani bazı robotları öldürmemiz imkansız. Hele ki şurada bir devasa bir kompleks gibi bir yer var. Oraya ben gideceğim arkadaşlar. Ya bundan sonraki bölümde ya da birkaç bölüm sonra ben oraya gideceğim. Ve oradan işimizi halledeceğim arkadaşlar. Orayı bir araştıracağım. Şimdi buradan sağa dönelim. Buradaki görmüş olduğunuz yanan ormanda değil, bunun arka tarafında fazla farklı bir orman daha var. Yanan bir orman. Oraya gidip orada bulmamız gerekiyor bizim aradığımız şeyi. Şimdi burası gördüğünüz gibi küçük bir orman. Küçük bir yanan orman. O yüzden burada aradığımız şeyi ben bulamadım abi.
Yani artık küçük olduğundan mıdır, neyden olabilir bilmiyorum ama burada bulamadım ben aradığım şeyi. Bunun arka tarafında başka bir yer daha var. Orada buldum. Şimdi orayı bulabilirsem eğer tabi. İşte yanan diğer orman burada arkadaşlar. Öteki yanan orman burada. Yan tarafında bir tane daha var. Buranın merkezinde bir yerde bir kamp alanı var. Şimdi size o kamp alanını göstermem gerekiyor. Arabayı aşağı indirmemiz lazım. Çünkü o tutsak olan amcayı arabaya yerleştireceğim. Öbür türlü taşıyamıyoruz. Öncelikle bir gidip tutsak olan amcanın yerini bir saptayım abi ben. Arabayı burada bırakayım. Buradan buluruz biz arabamızı. Şu balyozumuzu da elime alayım da. Şimdi buralarda bir yerlerde küçük bir tepecik tarzı bir yer olması lazım. Hah işte bakın. Tepecik burada abi. Bu tepeciğe geliyoruz. Tepeciğin öbür tarafında arasında küçük bir boşluk var ve o boşlukta aradığımız şeyi bulacağız. Ha gördüğünüz gibi. Bura mıydı lan? Yok bir saniye. Oh! Dur bu değildi. Sanırım yanlış buldum. Burada bir yerde bir tepecik daha olması lazım sanırım. Çünkü ben bir tane bulmuştum abi, hatırlıyorum. Burada buldum hatta onu. Şurası mıydı? Sanırım şurasıydı. Evet burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane taşın arasında bir boşluk var ve boşlukta bir kamp alanı mevcut. Şunu bir kırayım. Şimdi size göstereceğim. Kamp alanı var ve burada bir tane tutsak edilmiş yaşlı amca var. Şimdi bu yaşlı amcayı bizim arabamıza götürmemiz gerekiyor. Şimdi bu robotlar bizi bayağı uğraştırıyor tabii doğal olarak. Bunu gördüğünüz gibi sağ tıkla alamıyoruz. Onu mecburen ya arabamızı buraya getireceğiz ki bunu ee, bunu ben nasıl götüreceğim şeye bilmiyorum fakat sanırım böyle balyozluya balyozluya bir şekilde götüreceğiz bunu. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi yaşlı amcayı arabanın içine soktum. Fakat bunu arabanın içine tutmak birazcık sıkıntı olabilir. Bu yüzden etrafını bir şeylerle kaplamamız lazım. Fakat elimizde bu bloklardan başka blok yok. Getirmemişim sanırım. Bir de şuradaki sandığımızın içine bakayım diyeceğim de önce şu amcayı bir sabitleyeyim ben şuraya abi. Çünkü bu bana çok sıkıntı çıkartıyor. Heh. Şöyle yapayım. Tamam. Şuraya bir tane daha şu bloğu uzatabilirsem eğer. Hayır düşme içinden. İçinden düşme. Oh çok iyi. İçinden düşmeden. Şimdi seni şöyle az uzatayım. Sonra şuradan birazcık yükselti yapayım. Bu amcanın bildiğiniz gibi arabadan düşmemesi lazım. Arabadan düşerse bizim için bir facia olur. Benim bunu buraya sokmam tekrardan sıkıntı olur.
O yüzden bu amcayı bir şekilde burada tutmamız gerekiyor. Sonuç olarak bu amcayı götürdüğümde bana bir adet patates verecek bizim takasçı. İşimizi garanti alabilmek için. Heh. Bunu eğer bu şekilde yaparsak işimizi garantiye almak için sanırım buradan kaçmasını artık engellemiş oldum. Haydi bismillah. Şimdi götürelim amcamızı. Abi şu an adam çok iyi bir şekilde gidiyor. Eğer arabayı takla attırmazsak şayet adamı rahatlıkla istediğimiz yere götürebiliyoruz. Arabayı takla attırmazsam dediğim gibi götürebiliyoruz. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Adamın dibine gidiyorsunuz, balyozla vuruyorsunuz ve arabanın üzerinize fırlatıyorsunuz. Bu birazcık sıkıntı olabiliyor fakat bir şekilde başarılabiliyor. Şimdi buradan e, bir saniye. Ben böğürtlenleri buradan veremiyorum. Bana böğürtlen ve portakal lazım. Gidelim onları bulalım. İnşallah buradaki toplama merkezinde böğürtlenle portakal vardır da abi şu patates silahımızı artık alırız, rahat bir şekilde kullanırız. Ee, evet, ikisi de burada var. Çok iyi abi, çok iyi. İkisi de burada var hem de. Şimdi şurada peşimizden bir tane eleman geliyor. Şunu bir indirebilirsem eğer. Gel buraya lan. İki vuruşluk canı kalmış zaten elemanın. Şimdi reis, sen birazcık daha bekle orada. Ben seni kurtardım zaten şimdi o, o arazide. Fakat senin biraz daha beklemen lazım. Şimdi ilk olarak makinemizin içerisinde portakal var. Portakalları yerleştirelim o zaman ilk başta. Tamam. Şimdi ben bu portakalların düğmesini bağlamış mıydım abi? Bu portakalların düğmesi neredeydi? Onların düğmesini bulmak lazım şimdi bir de ya. Bir saniye abi. Şuraya bir açayım. Heh. Düğmenin yerini buldum abi. Düğme şuradaymış. Boş bir düğme. Gerçi bizim şu pompamızı çalıştırır diye düşünüyorum. İşe yarar. Gir abi. Heh. Tamam. Biraz yaklaşalım. Evet.
Her bir portakal konteyneri için on tane portakal lazım sanırım. Aynen, gördüğünüz gibi on tane portakalı almış. Zaten otuz tane mi ne vardı portakalımız. Şimdi sanırım ikişer tane gerekiyordu bizim takas için. Dur yavrum, tamam seni kurtaracağım. Sen sakin ol. Hatta ben seni kurtardım bile şu an sen. Bana teşekkür etmelisin yavrum bak. Tamam dede olabilirsin de yani ben sana yavrum demek istiyorum yani. Ayıp olmasın. Hmm. Şu an portakalları ateşli, ateşliyor. Benim portakalları değil de şu yaban mersinlerini ateşlemesini sağlamalıyım bir şekilde. Evet. Yavrucuğum sus dedeciğim, sus dedeciğim. Birazdan senin sayende gidip bir adet patates silahına sahip olacağım. Ve oldukça güçlü bir hale geleceğim. Patates silahımız sayesinde. Sadece birazcık daha sabretmeni istiyorum. ha. Şimdi dedoş. Seni ben alayım şuradan şunu. Şu arabamızın arka tarafına yerleştirelim şunları. Okey. Portakalları da şunların şöyle tepesine yerleştireyim. Çünkü arabamızda çok fazla yer olmadığı için ağırlık dengelemesi yapmamız gerekiyor. Baksanıza abi. Arabanın arka tarafındaki süspansiyonlar içine göçtü artık. İçine göçtü. Şimdi dedeciğim. Sakin olursan eğer hiçbir sıkıntı yaşamayacaksın. Tek istediğim senden sakin olman. Geleceğiz. Cayır cayır takasımızı yapacağız. Sen de zaten kurtulmuş olacaksın. O öbür takasçı dedenin yanında çalışırsın artık. O sana bir iş verir. Rahat edersiniz yani. Orada sıkıntı olmaz. Evet dedeciğim. Şimdi seni getirdim bizim takasçı reisimize. Hemen seni bir pompayla aldırayım da. Aa, ne oldu lan? Arabanın içinden düştüm. Dur dur. Yanlış oldu. Birazcık daha yaklaşmam lazım pompa alanına. Tamam. Şimdi dedeciğim. Of. Direkt içine girdin var ya. Al hepsini, al hepsini. Al hepsini. Okey. Şimdi gidelim şu patates silahımızı alalım abi. Çok istiyorum patates silahını. Lazım bize. Of dedoş. Ver bize patates silahını. Of. Temiz iş. Harbiden temiz iş. Şimdi nasıl patates ateşleyeceğim ben seninle? Sanırım birazcık patatese ihtiyacımız var. Şu arabamızın şu halini ben bir düzelteyim de.
Şimdi evime vardım. Patates silahını denemek için üzerime biraz patates almak istiyorum. Bizim patateslerimiz vardı burada bolca. Bunları şöyle bir koymaya deneyelim bakalım. A- ateş edebilecek miyiz? Oo, efsane. Çok iyi abi, çok iyi. Patates, patates neredeydi? Ha, burada. Ben bu patateslerimi alıyorum abi yanıma. Ve birazcık test sürüşüne çıkıyoruz gençler. Haydi bismillah. Gidelim de birazcık düşman öldürmeyi deneyelim ya. Bakalım kaç vuruşta falan öldürüyor bir düşmanı. Evet, şu küçük yaratığı mesela deneyebilirim. Oo, iki mermi abi, iki mermi. Biz balyozla bile tek mermide indiriyorduk arkadaşlar. Balyozla bile tek mermide. Tek demişim. üç, üç seferde. üç seferde indiriyorduk balyozla. Kafam karıştı lan bir an. Patates silahıyla iki vuruş arkadaşlar. Şimdi öteki harvester'ları deneyelim. Ellerinde çiftçilerin mızraklarından olan. Onlardan burada bir yerde vardı sanki. Bizi kovladı değil mi? Evet, şurada bir tane var. Evet. Oldukça hızlı bir şekilde vurabiliyorum arkadaşlar düşmanları. Yani bayağı tak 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 sıkabiliyoruz. O yüzden boyuna basacağım abi mermiyi kafalarına. Boyuna basacağım. Boyuna basacağım. Şimdi benim birazcık benzine de ihtiyacım var. Artık ufaktan videoyu sonlandırma aşamasına geçelim ama ondan öncesinde denemek istediğim yegane bir şey var. O da şu. Bizim şu bildiğiniz gibi devasa robotlar var. Kırmızı robotlar. Onları öldürdüğümüzde içlerinden ne çıkıyor çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir loot çıkacak içlerinden? Gidelim abi, bir tane bulalım onlardan. Onlardan bir tanesini yok edeyim. Ama güvenli koşullar sağlandığında yok edeceğim onları. Çünkü biliyorsunuz ki onlar bizim üzerlerimize doğru koşuyor ve bize saldırmaya başlıyorlar. Yani bizim onlardan yüksekte olacak bir şekilde ve onların çıkamayacağı bir yerden sıkmamız gerekiyor. Eğer o şekilde sıkarsak çatır çatır abi, affetmem. Zerre affetmem bu arada, söyleyeyim. Çatır çatır indireceğim. Gidelim de şu devasa robotlardan bulalım abi bir tane. Yol, yolun sonuna geldim arkadaşlar. Burası yolun sonu. Buradan sonrasında artık devasa robotlarımız olması gerekiyor eğer var iseler. Şimdi şu turbomuzu yiyelim. Çünkü yarıya kadar inmiş bizim can barımızın olduğu şey. Şimdi buralarda bir yerlerde düşman olması lazım. O devasa robotlardan olması lazım. Onlardan ben bulayım abi. Arabamızı bilerek uzakta bıraktım. Çünkü arabamızı yok etme potansiyelleri var. Ve arabayı yok ederlerse benim bir daha onu yapmam zor olacak abi. Evet gençler. İşte beklediğimiz an. Reis'den bir tane buldum abi. Şimdi benim onu güzel bir yere çekip orada onu yok etmem gerekiyor. Çünkü aksi takdirde beni yok etme potansiyellerine sahip bu üçkağıtçılar.
Of of oha. Oğlum hiç hasar almıyor mu lan bu robot? Aa, biz suyun içerisine girince bize bomba benzeri bir şey atıyor. Oo, oo. Dayı sen ne yaptın ya? Kaç kaç kaç. Kaç, geberter bu bize. Şimdi bundan şu taşın tepesine çıkarak kurtulabilirim diye düşünüyorum. Ya da buradan da sıkabilirim. Evet, öldü abi. Öldü mü? Öldü abi, öldü. Biraz zor öldü ama bir şekilde öldü gene de. Şimdi ne var abi? üç tane suicide board. Bu ne? Warehouse Key. Bu ne lan? Warehouse Key. İçerisinden ilginç bir şey çıktı. Bu Warehouse Key'in ne olduğunu bilmiyorum. Ne işe yaradığını. Fakat bir sonraki bölümde ben bunun ne olduğunu size anlatırım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Verdiğiniz destekler bizim için çok önemli. Destekleriniz sayesinde kanalımızı daha da ileriye taşıyabileceğiz ve daha da büyütebileceğiz. Bir sonraki Scrap Mechanic Survival videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.